Bismillahirrahmanirrahim. Bir Adım Derneği inşallah Elif Günaydın rahmeti sofrasını yetimler iftar ikram inşallah. Takabbalallah minna ve minkum salihal amal. Medine İsik, Araslan Egin İsik, Merve Mustafa Yılmaz, Ömer İsik inşallah. Takabbalallah minna ve minkum salihal amal. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Rabbimiz kabul ve makbul etsin inşallah. Takabbalallah minna ve minkum salihal amal. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bir Adım Derneği inşallah cemaatlerimiz inşallah. Teşekkürler. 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 Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Elhamdülillah inşallah kimelli insanlar, güzel insanlar Afrika'dan binlerce kilometre uzaklıkta. Bir Adım Derneğiyle inşallah cemaatlerimize Allah afiyet versin, barakat versin inşallah tüccarlarımıza inşallah. Allah türlü kazadan beladan muhafaza eylesin inşallah. Bismillah Kur'an-ı Kerim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun minel şehr. Tenezzelul melâiketu verruhu fîhâ biismi rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr.
Maşallah takabbalallah, Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Rabbimiz kabul ve makbul olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Elhamdülillah kıymetli insanlar, güzel insanlar Afrika'dan binlerce kilometre uzaklıkta. Bir Adım Derneğiyle inşallah cemaatler inşallah Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Bugün iftar yemek inşallah. Takabbalallah minna ve minkum salih amel. Arif Güney rahmeti sofrasını yetimler iftar ikram inşallah. Bu isimle Medine İsik, Aslan Ege İsik, Mer Mustafa Yılmaz, Mer Ömer İsik, Zekiye Yılmaz, Elif İsik, Sadullah İsik, Ayfet İsik, İsra Dur, Rumeyza Karagox, Canat Berdilebek, Adan Güney, Hakan Karan, Cansu Aslan, Esimsi, Feyze Ovak, Zeyra Seyinix, Sadiye Gül Temix, Hamza Feydan, Muhammed Yemin Aslan, Meltem, Medine Oksmek Demiran, Mustafa Karadekçik, Razan Deniz, Karasan Deniz.
Karazan Deniz, Meltem Sadiye Gül Demix, Hamza Fidan, Muhammed Yemine, Meltem Medine, Oslem Demiran, Mustafa Karadex, Rasan Denix, Metin Mansur Elbin, Söyle Simsek, Hediye Karabdak, Ali Alaverdik, Soner Çakçık, Yasmin Aydoğan inşallah. Tekabbalallah minna ve minkum salihal amal inşallah. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Rabbimiz kabul ve makbul etsin inşallah. Bismillah dualarımızın bulmayacak inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaban nar. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hadaytana ve hab lana min ladunka rahma innaka entel vehhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun ala cemii enbiya murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Rahman Rahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Elhamdülillah inşallah arkadaşlar reçimler inşallah. Bismillah ala bereketillah inşallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salihal amel. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Rabbimiz kabul ve makbul olsun inşallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salihal amel. Allah kabul etsin. Allah razı olsun inşallah. Rabbimiz kabul ve makbul olsun inşallah. Tekabbalallahu minna ve minkum.